Ay demek o yüzden dün Selim'le karşılaşmak istemedi. Abla utancından tir tir titriyordu kızcağız. Çok üzüldüm valla. Ay canım. Sırf bu yüzden okula gitmemezlik etmesin. Allah bilmem. Üff. Günaydın. A Günaydın. Ayşegül kahvaltı etmiyor musun? Ya yok ben bugün okula biraz erken gideyim diyorum. Hani arkadaşlarla sohbet ederiz falan. <laughs> o yüzden ben gideyim tamam. Görüşürüz hoşçakalın. Güle güle. <laughs> Aferin çabuk atlatmış. Vallahi bravo helal olsun. Kapıya baktırmak lazım bozuldu galiba. Şişt. Ayşegül. Ya lütfen lütfen ben okula gitmek istemiyorum ya. Ben bir daha Selim'in yüzüne asla bakamam. Eğer gelip güzellikle bize bunu anlatsaydın Hı -hı. anlayışla karşılayabilirdik. Ama bizi kandırmaya çalıştığın için cezalısın. Ya lütfen. Hadi bakalım hadi, hadi bakalım doğru okula. Ya lütfen. Ay şimdi Ferit'ten abuk subuk bir şey gelmiştir sen bak abla tamam mı? Ay, hadi. Aa, sabah sabah ne mesajı bu? <laughs> Al, müstakbel eşin cam bulaşıkta. Ya bu çocuk da yeter ama. bakmadı mı hala aşk mektubu yollamaktan? E ne yapsın? Aşık çocuğu. Sevgili aşık. Ne var? Bu sana son mektubu. Ne? Son mektubun mu? Aa. Dünyanın da o çocuğa seni seviyorum derken gözlerinin nasıl ışıldadığını gördüm. Sen gerçekten onu seviyorsun. Ben de sözümü tutuyor ve anlaşmayı yürütüyorum. için <laughs> içinde yırttığım anlaşmayı bu zarfla sana gönderiyorum. İkinize de mutluluklar diler. Bağırma taş basarak yeni bir ufka erken açtığımı bilmeni <laughs> isterim. Yani tak sepeti koluna herkes kendi yoluna. Elveda. Not. Sakın derslerini aksatma. Tamam tamam. <laughs> Ay canım. Gördün mü? Ne kadar anlayışlı çocuk. Ya gerçekten çok kötü davrandım çocuğa. Keşke kendimi affettirmenin bir yolu olsaydı. O zaman sen de onun dediğini yap. Ne yapayım? Derslerini aksatma. Hadi otur kahvaltıya. <gülüyor> tamam. <gülüyor> İnanmıyorum. Selim, muhteşemsin, olağanüstüsün bir tanesin. Dün gece babama ikimizi anlattım. Dedim ki Selim'le muhteşem bir ikili oluşturduk. Bir matbaa yapalım. Türkiye'nin en çok okunan gazetesini çıkaralım. Sadece Selim ve ben. Tamam da Tuğçe dur. Alt tarafı birkaç yazı yazdık. Daha amatör sayılırız. Ay senin bu amatör ruhun yok mu? Beni nasıl cezbediyor bir bilsen. Aa ne haber Ayşegül? Ay, Selim. Kimden ah. saklanıyorsun bakayım ah. burada? Ah. Ah. Ay. Canım sen saklan biz sonra görüşürüz. Ha. <laughs> Ay yazık kızın haline bak. E kıskançlık kötü bir şey tabi. Sevdiği çocuğu kendisinden daha güzel, daha çekici, daha zengin bir kızın kollarında görmek korkunç bir duygu olmalı. Ama neyse ki ben hayatım boyunca böyle bir duygu yaşamayacağım. <laughs> Selim, Selim geri dön. <laughs> Selim geri dön diyorum. Ayşegül, Ayşegül dur, bekle. Ayşegül dur diyorum. Durmuyor işte, bırak kardeşim kızın peşini. Sana ne? Bak, seni bir daha Ayşegül Hanım peşinde görmeyeyim, tamam mı? Sana ne Toygar, karışma işime. Karışırsam ne olur? İşte bu olur. Bak, sakın bir daha bana dokunma, tamam mı? Bana bak asıl sen bir daha bana dokunma. Abi devreye girelim mi? Basket attıktan sonra hızlıca geri dönerken... Hop oh, oh, hop oh, oh. hop hop ne oluyor? Alo! Ne oluyor? Ne oluyor Çebil? Ne var? Selim'e dokunan karşısında ha? Bir şey bulur. Hadi girelim şu işi ha? Bence de bitirelim. <laughs> Hadi ne yapacaksan <laughs> görelim bakalım. Allah Allah. Bak ver. Hocam siz hiç karışmayın arada kaynarsınız mazapta. Yumruklar konuşacak burada. yavrum? Ne yumruğu? Ne yapıyorsunuz? Burası okul evladım okul. Yapmayın bakın. ikiniz de kulağını çekerim. Hatta altınızı birden çekerim. Hocam iki elinizle altımızın kulağını nasıl çekeceksiniz. Ben onu anladım. Şöyle çekeceğim canım. Öner buyurun. <laughs> ha. Anladım. Ölü Bey en heyecanlı Tam Cener. Düşer. O, o, şey tam disiplin yönetmeninin değişen maddeni tartışıyorduk ki tam orada çağırdınız. İşte canım böyle çekerim altınızın kulağını. İki ben, iki koçum, iki ülke hocam. Bu kadar. Ayrılın bakayım. Hadi. Böyle aksiyon filmleri karşı karşıya gelirler. Birbirlerine silah doğrulturlar ya. Sonra çıt çıkmaz. Tam bu sırada gerizekalı biri gelir, abuk bir ses çıkarır, ortalık birbirine girer. Aa, Selim! Evet. Yani. Selim! Selim! <laughs> Aa! Aa bu yazıyı başına çal <laughs> Selim! <gülüyor> <gülüyor> sonra okul içinde birbirinize dokunduğunuzu görürsem yakarım mezuniyetinizi. Yakarım. <laughs> var mı sorusu olan? Müdür <laughs> Bey. Sor. Peki ben de buna ahil miyim? Sen dahil değilsin Rukiyeciğim. Sen iş kazasısın. Ne işin var senin altı tane ızman tutun arasında niye dalıyorsun? Açılın <laughs> içeri. Çıkın. Rukiye <laughs> <Bugün> sen kal. <laughs> İçme. İçme. İzle. Niye müdür bey? Daha program bitmedi ki. en iyi anlatmayacak ki şimdi bu. <laughs> Daha da ilginci. Klimayı çalıştırıyor. <laughs> tamam canım. Koçum hiçbir şey görmedin, duymadın. Tabii ki müdür bey. Pişt. Bilmem. Ben görmedim. Bravo koçum. Allah. Ya hala çıkmadılar müdür dilaverin odasından. Ay acaba müdür dilaver ceza olarak boyu badana mı yaptırıyor ha? Bilmiyorum ki. Sana bir soru. Badanaya ne eklersen ne olur? Ne? Badanaya ne eklersen ne olur? Ya Ceren ben sorduğun sorudan hiçbir şey anlamadım. Ya çok kolay. Badana'ya ne harfini eklersen ne olur? Ha? Badana'ya ne harfini ekledim? Bandana oldu. <laughs> Ay ben çok komik ya. <laughs> Aa Selim geliyor. Ayşegül, biraz konuşabilir miyiz? Ayşegül niye benden kaçıyorsun? Kim? Ben mi kaçıyorum? Yo kaçmıyorum Selim. Sana öyle gelmiş. Ayşegül telefonlarıma bile cevap vermedin. Ee, ne? Telefon mu? Sen bana telefon mu ettin? On kere aradım Ayşegül. Yirmi sekiz kere aradın. Ayşegül sana bir şey sorabilir miyim? Tabii sor. Ne istersen sorabilirsin. Hani dün kapıda söylediğin şey var ya <gülüyor> hatırladın <gülüyor> onu mı? Onu sorma onu sorma. Ya soracağım Ayşegül sormak zorundayım. Hani dün kapının önünde söylediğin şey var ya bana. Onu arkadaş olarak mı söyledin? Nasıl? Yani arkadaş olarak mı yoksa başka türlü mü? Ayşegül, işte hayatın en önemli anı. Selim'e onu arkadaş olarak mı sevdiğini... ...yoksa başka türlü mü sevdiğini söyleme vakti geldi. Cevap bekliyorum Ayşegül. Şimdi topla cesaretini. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Cevabını bekliyorum Ayşegül. Evet. Hı? ...arkadaş olarak. Ne? İnanmıyorum sana Ayşegül. Neyse canım. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Oldu. O zaman sorun yok. Ben de seni seviyorum. Aynı şekilde. İnanmıyorum. Ne yaptım ben ya? Of! Kanalımıza abone olarak... ...tüm videolardan anında haberdar <laughs> olabilirsin.